Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karşılaştırma yapabilmek için ekranı ikiye ayırdım. Böylece var olan iki sistemi de işimize yarayacak miktarda öğrenmiş olacağız. Content I D'den başlamayı tercih ettim açıkçası. Content I D, YouTube'un kendi kurduğu, genelde otomatik olarak işleyen telif sistemine deniyor arkadaşlar. Bu sistemden sadece YouTube içerik üreticileri faydalanabiliyor. Sistemin nasıl işlediğini daha kolay anlamak için aşağıya şema ekledim. Şemaya baktığınız zaman orijinal içerik, yani YouTube'da daha önceden yüklenen bir orijinal içerik var. Daha sonra orijinal içerikle eşleşen video YouTube'a yüklendiği zaman telif ihlali gerçekleşmiş oluyor. Ve YouTube orijinal içerik sahibine üç hak sunuyor. Bu haklar videodan gelir elde etme, videoyu erişime kapattırma ve videoyu izlemeye alma. Eğer videonuzdan gelir elde ediyorsanız ya da videonuza reklam aldıysanız gelirler karşı tarafın olacaktır. Tabii ki siz de hak vereceksiniz ki izlemeye alma seçeneğini kimsenin kolay kolay tercih edeceğini düşünmüyorum. Genelde videonuz erişime kapatılır ya da videonuzun gelirine el konulur. Toparlayacak olursak şunu rahatça söyleyebiliriz. Content I D ile gelen uyarılar ya da erişime kapatma bildirimleri YouTube kanalınız için tehlike oluşturmaz. Örneğin videonuzun bir kısmında müzik kullandınız ve bu kullandığınız müzik için Content I D yoluyla uyarı geldi size. Sonra YouTube Studio'ya girip o şarkının olduğu kısmı keserseniz ya da şarkıyı başka bir şarkıyla değiştirirseniz ortada bir sorun kalmaz. Peki sorun çıkartacak olan hangisi derseniz tabii ki telif hakkı ihtarı. Telif hakkı ihtarı almamaya çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Çünkü hem kanalınız için hem de telif yüzünden yolunuzun yargıyla kesişmemesi için önemli. Telif hakkı ihtarının YouTube sistemiyle bir bağı yok. Tamamen telif hakkı sahibi tarafından bizzat yasal bildirim yoluyla videonuzun YouTube'dan kaldırılmasını istemesi. YouTube hak sahibinden yasal bildirimi aldıktan sonra artık seçme şansı olmuyor. İnceledikten sonra videonuzu kaldırmak zorunda. Toplamda üç defa ihtar aldığınız zaman YouTube kanalınız ilişkili tüm kanallarınız ve videolarınızla birlikte YouTube platformundan kaldırılır. Yani bütün emeklerinizin hiç olması demek bu arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Adil kullanım çerçevesinde alıntılarınızı videoya yüklemeye özen gösterin. Videoyu bitirmeden önce ceza kısmına da bakalım. Diyelim ki bir telif hakkı ihtarı aldınız ve videonuz YouTube'dan kaldırıldı. Bu sizin için yeterince kötü ama devamında daha kötü sonuçlar da olabilir. Ceza alabilirsiniz ama tabii ki bunun için belirli şartlar var. Bunlardan biri hakkını ihlal ettiğiniz kişinin sizin için suç duyurusunda bulunması.
İkinci olarak şikayetin süresinde yapılması gerekiyor. Yani bu şikayete bağlı bir suç ve süresi de altı ay. Şikayet olmadığı sürece hakkınızda soruşturma ve kovuşturma yapılmaz. Yani bir yaptırıma maruz kalmazsınız. Kanalınız nispeten daha küçük bir kanalsa ve para kazanmanız aktif değilse ya da az miktarda para kazanıyorsanız bence karşı tarafın şikayette bulunmayı tercih etmeme ihtimali daha yüksek. Hem kanalınız hem de sizin için en iyisi işinizi şansa bırakmamak ve telif konusuna dikkat etmek. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım YouTube başlangıcınız için yeterli olur ve işinize yarar. Hala buradaysan videoyu beğenmeyi, gelecek videolar için abone olmayı, konuyla ilgili merak ettiklerini yorumlarda sormayı unutma.